Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du, innel hayrel hadisi kitabullah ve hayrel hediyi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atun dalale. Amma ba'd. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlere inşallah bahsetmeyi düşündüğüm muhtasar olarak Müslümanlar arasında gevşek davranılan bir mevzu kardeşlerim. Bu mevzu haremlik selamlık hususudur. Evet, esefle ifade etmem gerekir ki bugün Müslümanlar arasında, özellikle tevhid ehli kardeşlerimiz arasında bu konuda gevşeklik arz endam ediyor. Şu bilinen bir gerçektir ki haremlik selamlık hususunda kardeşlerim Kur'an ve sünnetin birçok emirleri vardır. Bu emirlere muhalefet, unutmayınız ki Rabbimizin Kerim kitabında buyurduğu bir ayeti celilesi gereği bu emirlere muhalefet hareket insanın başına musibet ve bela getirir. Hatırlayacağınız gibi Rabbimiz Kerim kitabında فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Onun emrine muhalefet edenler başlarına bir fitnenin gelmesinden veya elin bir azaba çarpılmalarından sakınsınlar diyor. Kardeşlerim, bu gösteriyor ki insan bilinçli bir şekilde emre muhalefet ederse, bilinçli bir şekilde yapması gereken şeyleri terk ederse mutlaka onun başına bir fitne, bir musibet gelir kardeşler. Unutmayınız. Herkes huzurlu bir yuva istiyor. Öyle mi? Herkes huzurlu, mutlu bir yuvanın arzusu içerisinde. Bekar olsun, evli olsun. Herkes böyle bir özlem ile hareket ediyor. Ama defalarca derslerimizde anlatmaya çalıştığımız gibi mutlu ve huzurlu bir yuvanın temeli nasıl atılır ve neler yapılır bekası için, devamı için bunları anlatmıştık. İşte bugün bunlardan bir tanesi de kardeşlerim, yani mutlu ve huzurlu bir yuvanın devamı için muhakkak ki çiftlerin haremlik selamlık hususuna dikkat etmeleri gerekir.
Gerek dışarıya çıkarken, gerek misafirliğe giderken ve gerekse eve misafir geldiğinde Müslüman çiftler İslam'ın öğrettiği şekilde davranmalı, arpalı, buğdaylı bir şekilde oturmamalıdırlar. Yani birbirlerine nikahı düşen insanlar aynı ortamı yüzü gözü açık paylaşmamalıdırlar. Sakın bir takım insanların dediği gibi veya yaptığı gibi bu benim canciğer kardeşimdir, bu benim canciğer arkadaşımdır, bu benim hısımımdır, bu benim akrabamdır veya da bu insan temiz kalpli birisidir, ya bundan zarar gelmez ki diyerek kendinizi, kendinizi avutmayın, kendinizi aldatmayın ve ne eşinize haram olan birileriyle eşinizi yan yana getirin, ne de size nikahı düşen birileriyle yan yana gelin, oturun kalkın. Öyle şeylerden uzak durun. Kardeşlerim, asla unutmayınız ki bu şekildeki oturmalar, kalkmalar, şakalaşmalar, gülmeler Allah'ın haram kıldığı ve şeytanın da çok hoşuna giden şeylerdir. Ve bu gibi ortamlarda haram olan bakışlar da asla eksik değildir. Bu tip ortamlarda Allah'ın haram kıldığı bakışlar asla eksik değildir. Çünkü Allah yan yana gelmelerini yasak kılmışsa o en iyi bilendir kardeşler. Ve sakın bakışları da küçümsemeyin. Çünkü göz kalbin anahtarıdır. Bakışlar fitnenin elçisidir ve zinanın habercisidirler. En azından göz zinasıdır o ortam. Onun için buna çok dikkat etmeliyiz. İslam, erkeği kadın, kadın fitnesinden koruması, kadını da erkek fitnesinden koruması için onların gözlerini koruma altına almıştır. Ve onlara Allah Azze ve Celle bir emir indirmiştir. Bununla alakalı bir hüküm indirmiştir. Ey inananlar! Daha doğrusu inanan müminlere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakındırsınlar. İnanan müminlere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakındırsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu onlar için en emin bir yoldur. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. İnanan kadınlara da söyle, onlar da gözlerini harama bakmaktan sakındırsınlar ve ırzlarını korusunlar. Burada bakışlar ve ırzı koruma yan yana zikrediliyor. Farkındaysanız kardeşler. Unutmayınız ki bir insanın ırzını, namusunu koruması hususunda en etkili etken bakışlarına dikkat etmesidir. Onun içindir ki Rabbimiz Nur suresi otuz otuz birinci ayeti cellesinde Bunu haram kılmıştır kardeşler. Rabbimiz haram bakışları boşuna yasaklamamıştır. Çünkü bugün bütün olayların başlangıcı inanın küçük görülen bakış, bakışlardan kaynaklıdır. Ama ne yazık ki o görülen kocaman kocaman ateşler var ya, onun sebebi de küçücük kıvılcımdır. Küçücük kıvılcımdır kardeşler. İnanın bugün birçok rezaletin başlangıcı istek ve arzu dolu bakışlardır. Nice erkekler vardır ki bir kadına bakışından dolayı sevdalanır, ona kapılır, hanımını boşar, çoluğundan çocuğundan ayrılır, ailesi, ailesini, aile düzenini alt üst eder. Ve yine nice kadınlar vardır ki kardeşlerim, aynı şekilde bir erkeğe bakışından, bir erkeğin kendisine bakışından dolayı ona meyleder, yuvasını tarumar eder, çoluğundan çocuğundan ayrılır, geçer gider. Ne yazık ki bu vahim sonuçların başlangıcında bakışlar, bakışlar çok etkilidir kardeşler. Kardeşlerim, hepinizin de bildiği gibi zinanın birçok çeşitleri vardır. Dereceleri vardır. Göz zinası, el zinası, dil zinası, kulak zinası, ayak zinası ve bunların hepsini tasdik edici fercin zinasıdır kardeşler. Rabbim Kerim kitabında buyuruyor ki zinaya yaklaşmayın ki o bir rezilliktir ve çok kötü bir yoldur. Zinaya yaklaşmayın diyor. Zina etmeyin ifadesiyle zinaya yaklaşmayın ifadesi herhalde birbirinden farklı şeylerdir. Bunu anlıyorsunuz. Çünkü zina birden vuku bulmuyor. Daha doğrusu fercin zinası birden vuku bulmaz kardeşlerim. Ona götüren yollar vardır, ona götüren basamaklar vardır. İşte bu basamakların başında göz zinası. Unutmayınız ki göz zinasına aldırış etmeyenler akabinde muhakkak tokalaşacaklardır. El zinasına müptela olacaklardır. Bu gibi şeylerden hoşlananlar, bu gibi ortamlarda hoşlananlar ardından ayak zinasına müptela kalacaklardır. Oralara gidip gelmek hoşlarına gittiği için oralara gidip geleceklerdir. Onun için bu gibi hususlar lütfen dikkat edilmesi gereken hususlardır. Bunu kafamıza yazalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şüphesiz ki Ademoğlu zinadan payını almıştır. Buna mutlaka düşer.
Gözü zina eder, gözün zinası bakmaktır. Dili zina eder, dilin zinası konuşmaktır. Kulakları zina eder, kulaklarınki dinlemektir. Eli zina eder, elinki tutmaktır. Ayaklar zina eder, ayağın zinası yürümektir. Nefis böylece kabarır, kabarır ve arzular ister. Organ ise ya bunu yapar ya da reddeder. Bu hadiste de gördüğünüz gibi kardeşlerim, yavaş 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 tedrici tedrici zinanın en çirkininde vuku bulur bir insan. Sebep, o küçük olanlarda ısrar edildi. O haram olan bakışta, konuşmalarda, gülmelerde, oynamalarda, gidişte, gelişte ısrar etti kardeşler. Onun içindir ki basiretli bir Müslüman bu konuda Allah'tan korkmalı. Özellikle aile reisi Allah'tan hakkıyla korkmalı. Kendisini, eşini, çoluğunu, çocuğunu bu gibi ortamlara müptela kılmamalıdır. Onların hayrına olan işlerle uğraşmalı. Onların şerrine vesile olacak şeylerden de onları uzak tutmalıdır. Unutmasın ki aile reisi o aileden sorumludur. Rabbimiz boşuna Tahrim suresinde ey inananlar, kendinizi ve eşinizi, ailenizi yakıtı taşlar olan o cehennem ateşinden uzak tutun. Boşuna bunu söylemiyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de unutmayınız, her birerleriniz çobandır ve her biriniz güttüklerinden sorumludur. Ev reisi ev halkı üzerinde bir sorumludur, çobandır. O güttüğü kişilerden, kimselerden sorumludur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunu boşuna söylemiyor kardeşler. Öyleyse ey aile reisi, bu konuda söz sahibi sensen, basiretli davran, akıllı davran. Özellikle bahsini etmiş olduğumuz bu hususta kendine ve ailene dikkat et. Eğer böyle yaparsan, inan karlı bir iş yapmış olursun. Allah'ın huzuruna bol kazançlı çıkmış olursun. Neticede onun rızasını, cenneti cemalullah'a kazanmış olursun. Ama kim böyle yapmazsa, Kim böyle yapmazsa, gevşek davranırsa, bana neci davranırsa, ihmalkar davranırsa, hakkı hakikati duyduğu halde, bildiği halde, gördüğü halde onu elinin tersiyle kenara iterse çok zararlı bir iş yapmış olur. Allah'ın huzuruna eli bomboş çıkmış olur. Allah'ın gadabına ve azabına düçar olur kardeşlerim. Ve sakın Rabbimizin Kerim kitabında buyurduğu şu kimselerden olmayalım. Rabbimiz buyuruyor ki ey Muhammed, onlara de ki asıl hüsrana uğrayanlar var ya, asıl hüsrana uğrayanlar kıyamet günü hem kendilerini hem de ailesi ve çoluğunu çocuğunu hüsrana sokanlardır. Dikkat edin, işte bu var ya, bu apaçık bir hüsrandır. Zümer suresi ayet on beş. Öyleyse kardeşlerim, kendinizi ve ailenizi zarara uğratacak, hüsrana sokacak şeylerden uzak tutmaya çalışın. Özellikle baştan beri anlatmaya çalıştığımız bu olayları basite, basite alan, bu konuda gevşek davranan insanlar özellikle bu konuda duyarlı davransınlar. Rabbimden niyazım, gerek yeni evlenecek olan kardeşlerime, erkek olsun, bayan olsun, gerekse evli olup da bu hususta gevşek davranan din kardeşlerime yardım etsin. Bu hususta onlara feraset ihsan eylesin ve onlar da bu konuda geçmişine tövbe edip geleceğiyle alakalı Kur'an ve sünnet çizgisinde hareket etsinler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.